Esma YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle çeyizlerinizi süsleyecek, siparişlerinize sipariş katacak çok tatlı, çok şeker, yepyeni bir kum boncuklu iğne oyası yazma modeli hazırladım. Markam Cenk, pembe pudra tonlarında. Boncuklarımda kum boncukları beyaz ve pembe tonlarda çalışmak istedim. Sizler de kendi yazmanızın desenine göre boncuklarla iğne oyanızı süsleyebilirsiniz. Çalışmamıza başlamadan önce kanalım yeni olduğu için desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Zil butonunu aktif hale getirip bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz videomu da sosyal medyada paylaşmayı da unutmayalım. Şimdiden hepinize beni izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ve bu çok tatlı, çok şeker iğne oyası modelimize hemen başlayalım. Videomuzun sonunda da yazmamızın, iğne oyamızın fiyat bilgisi hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. İnşallah sonuna kadar beni izleyip takip edersiniz. Şimdiden bu çalışma yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Çok tatlı, çok şirin, çeyizlerinizi süsleyecek bir iğne oyası modeli. Hemen ilmeğimi sabitledim. Bir tane boş zürafa atlayıp yanındaki zeminde hazırlamış olduğumuz zürafaya bir köprü hazırlıyorum. Köprümüzün çok büyük olmasına gerek yok. Evet. Tekrar köprüme dönüyorum. En başa ipimi sabitledim ve buraya minik bir pırpır hazırlıyorum. Burada dörtlü sinek kanatları hazırlayacağız. Minik bir pırpır hazırladım. Pırpırımın tepesine düz bir şekilde çıkıyorum. İlmeğimi sabitliyorum. Tekrar yuvama indim ve de kanadımı kapattım. Ve de yanlış yaptım.
Düz bir şekilde yukarı çıktıktan sonra yapmış olduğumuz kipriğin içine minik bir pırpır ya da kiprik, siz nasıl adlandırıyorsanız hazırlıyorum. Tekrar yuvama indim. Kanadımı kapattım. Yukarı çıkıyorum. Düz bir şekilde buraya aynı boylarda bir kiprik daha hazırlıyorum. Tekrar aşağıya indim. Düz bir şekilde ilmeğimi çektim ve tekrar minik bir pırpır hazırladım. Aşağıya iniyorum ve de dördüncü kanadımı yapmak için tekrar yukarı çıktım. İğnemden destek alıyorum ve de kanadımı kapattım. Mesafesini ayarladım. Parmağımla düzelttim, yerleştirdim. Ve de yuvamızın içine, çok büyük olmasın kipriğimiz, bir tane kiprik hazırlıyorum. Kipriğimin tepesine çıktım.
Ve de burada boncuk aparatımızı parmağımıza yerleştirelim. Herhangi bir elektrik bandı ya da normal kullandığınız bantları kesip parmağınıza takıp çalışabilirsiniz. Pembe ve beyaz boncuklarımı taktım. Hemen bir tane beyaz boncuğumdan, bir tane pembe boncuğumdan, bir tane beyaz boncuğumdan aldım. Tam 3 tane boncuğumu kipriğimin içine boncuklarımı parmağımla tutarak sabitliyorum. Üçgen şeklinde sabitledim. Ve de hemen en baştaki beyaz boncuğumun içinden iğnemi aşağıdan yukarıya çekiyorum. Daha sonra 5 tane kum boncuğunu, beyaz kum boncuğunu iğneme taktım. Ve de diğer taraftaki beyaz kum boncuğumun içinden yukarıdan aşağıya iğnemi çekiyorum. Bakın bir çiçek görünümü oldu. Parmağımla düzelttim ve de yuvamızın içine, yapmış olduğumuz kipriğin içine boncuklarımı sıkıca sabitliyorum. Tekrar aşağıya iniyorum ve çiçeğimin dalını tamamlıyorum. Hemen aşağıda zemindeki zürafamıza geçiş yaptım. Sıralı bir model. Bakın çok tatlı oldu. Her türlü yazmada, her renkte çalışabileceğiniz modellerden bir tanesi. Pembe ve beyaz da çok şirin yakıştı bu modele. Hemen 5 tane Ara mesafesinde siz farklı çalışmalar da hazırlayabilirsiniz. Sade ve şık olmasını istediğim için ben bu şekilde çalışmayı tercih ettim bu modelde. Ara mesafelerinizi istediğiniz uzunlukta ve kısalıkta kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, 4 tane ara boşluğumu hazırladım. Tekrar bir tane beyaz boncuk, bir tane pembe boncuk, bir tane beyaz boncuk, 3 tane kum boncuğumu iğneme yerleştirdim. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Parmağımla boncuklarımı tuttum ve de minik tohumlar hazırladım buraya. Tekrar arada 4 tane ya da 5 tane zevkinize kalmış ara boşluklarını hazırlayalım. Videomun sonunda yazmada bitmiş halini ve sonunda görsel sunumuyla size bir paylaşım hazırlamak istiyorum. Tekrar bir tane zürafa atlayıp bir köprü oluşturuyorum. Tekrar köprüme dönüp çiçeğimin yapraklarını, dallarını hazırlayacağım. Ve modelimiz bu şekilde devam edecek. Ben biraz ilerleyeyim, eksiklerimi tamamlayayım. Yazmada bitmiş halini ve sunumunu hep beraber tamamlayalım. Ve de yazmada bitmiş hali gerçekten çok tatlı, çok şeker, rengi de çok harika bir yazma modeli. Böyle bir yazma modelini kum boncukları yazması size ait olmak üzere 120-130 TL'ye siparişinizi alabilirsiniz. Ben yapacak olsam 120-130 TL arasında çalışırım bu çalışmayı. Çünkü iki tane kum boncuğu var. Çok tatlı. Hepiniz de yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok şık, çok çıtı pıtı bir model. Köşelerinde böyle dönmeyi tercih ettim. Bakın çok tatlı, rengi güzel oldu. Çok şık bir model. Beni izlediğiniz, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hepinize hayırlı günler.